CHP Düzce İl Başkanı Semih Cemşit, son gelen elektrik zamlarıyla alakalı olarak parti binasında düzenlediği basın toplantısında hükümeti eleştirdi. Cemşit, toplantıda yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Enerji buhranının kahramanı saray iktidarı elektrik zamları ile kademeli zam, kademeli zulüm politikasını uygulamaya koydu. Bu zammın başrolünü AKP ilçe başkanlığı gibi çalışan Enerji Piyasası Denetleme Kurulu üstlendi. Elektrikte kademeli soygunun mağdurları yine işçi, memur, emekli, çalışan, çiftçi ve esnaf oldu. Saray iktidarı elektrikte kademeli tarife adı altında Cumhuriyet tarihinin en büyük zammını 1 Ocak günü yürürlüğe koydu. Kademeli zulme dönüşen tarifeyi hayata geçirirken ilk kademede %52 zam, bir üst kademeye de %127 zam yapmayı ihmal etmediler. Üstüne basa basa söylüyoruz. Dar gelirlilere destek olacağını söyledikleri ilk kademeye bile %52 zam yaptılar. Şeytanın bile aklına gelmeyecek bu düzenlemeye zamlı elektrik faturaları ile vatandaşı çarptılar. Kademeli tarife öyle bir döneme denk geldi ki bir Aralık ayı zamsız, Ocak ayı ise zamlı elektrik bedelleriyle hesaplandı. Bu geçiş döneminde Aralık ayı tüketiminin yaklaşık 20 günü eski zamsız tarifeden, Ocak ayı tüketiminin yaklaşık 10 günü de yeni zamlı tarifeden hesaplandı. Ocak ayının 10 günlük elektrik tüketimini fiyatı ile yazılan fahiş zamlı faturalar büyük tepki topladı. Çünkü faturalar 2 ila 3 kat arası arttı. Kademeli zam, kademeli zulüm politikasının ikinci kısmı 1 Şubat tarihinde hayata geçecek. Bu kez AKP Genel Başkanı zaten fahiş zam yaptığı ilk kademenin 150 kW yerine 210 kW'a çıkarılacağını söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak üstüne basa basa kademeli tarife, sosyal tarife olmalıdır diye defalarca uyardık. Defalarca düşük kademe zam yapılmadan en az 230 kW olmalıdır diye uyardık. Elektrik tarifelerinde Cumhuriyet tarihinin en büyük zamları hala yürürlükte. 4 kişilik bir ailenin 230 kW elektrik tüketimi için Aralık ayı faturası 210 liraydı. Ocak ayında ise bu fatura 370 lira oldu arkadaşlar. Şubat'ta ise bu 330 lira olacak. Yani zam yine zam olarak kaldı. <clears throat> Vatandaş fahiş zamların hayat pahalılığının altında hala eziliyor. Saray iktidarı tarife oyunlarıyla kendi yaptığı zamların üstünü örtmeye çalışıyor. İşin aslı Şubat ayı faturaları vatandaşlarımıza gönderildiğinde bir kez daha ortaya çıkacak. Öte yandan ticarethane tarifesine de en üst kademeden tarihin en büyük zammı yapıldı.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Elektrik insan hakkıdır. Ulaşılabilir ve insani yaşam koşullarında ödenebilir bir ücret olmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşlarımızı yaşadıkları enerji buhranından çıkaracak acil uygulamaların derhal hayata geçirilmesi çağrısını yapıyoruz.